BB Show başlasın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Yeni liste çok güzel. Saatleri de birazcık kaydırmış Nilay Hanım. İşte kahvaltı 10'da, öğle yemeği 1'de falan gibi 16 ve 19'a çekmiş. Yavaş yavaş sanırım şöyle günü hani erken bitirip geç başlamamı hedefliyor. Neyse ama bu da iyi. Yani böyle mesela saat 10'a kadar o çok acıktım, elim ayağım titriyor falan durumunda olmuyorum. Gayet iyi. Saat 10'da kahvaltımı ettikten sonra işte 1'e kadar çok da acıkmıyorum. Ama muhakkak ve muhakkak her zaman belirttiğim gibi öğünlerimi tam saatinde yapmaya dikkat ediyorum. Çünkü ona göre sistem kendini programlıyor. Bu önemli. Evet. O zaman bugün minik bilgiler köşemizde uyku var. Uyku <laughs> benim kırmızı çizgim. Tabii ki çocuğum olduktan sonra kırmızı çizgim aşıldı <laughs> ama gerçekten uyku çok önemli. Şimdi size önce bilgiyi paylaşacağım. Yine derledim, topladım aldığım eğitimlerden ve daha sonra da birazcık kendi uyku düzenimden bahsedeceğim. Mesela az uyku bana yetiyor. Ben gece insanıyım ya. Çok da uyumayı sevmiyorum. Geç uyuyorum ve çok erken uyuyorum diyenler burada mı? Burada mısınız? <laughs> O zaman iyi dinleyin. Şimdi özellikle gece 2'den sonra uyumak çok riskli. Neden? Yaşlanırsınız, yağ depolarsınız ve bütün bunların sonucunda aslında bunlar birbiriyle bağlantılı şeyler, hastalanırsınız. Neden? Hemen anlatıyorum. Vücudumuz, organlarımız, her şeylerimiz hücrelerden oluşuyor. Ve bu hücreler gece 2'den sonra bir hormon salgılamaya başlıyor. Bu hormon işte hücrelerin yenilenmesini, ölü hücrelerin işte atılmasını, yani bir temizlik, bir yenilenme işlemini aslında gerçekleştiriyor. Şimdi eğer biz gece 2'den sonra uyursak bu hormondan yararlanamamış oluyoruz. O zaman ne oluyor? O zaman da hücrelerimiz yenilenememiş oluyor. Yenilenemeyen hücreler bizi yaşlandırıyor. Yağ depolatıyor. Çünkü zaten sindirim işleminin içinde yani bir uyku gerekiyor. Ve bütün bunların sonucunda da hasta olabiliyoruz. Yetersiz uyku açlık hormonunu arttırıyor ve tokluk hormonunu azaltıyor. Ve yetersiz uyuduğunuz gece diğer güne uyandığınızda ne oluyor? İştahınız açılıyor. Bu iştah kontrolünü gün boyunca asla ve asla sağlayamıyorsunuz.
Rahat bir sindirim için rahat, kaliteli aslında ve yeterli uyku gerekiyor. Aksi takdirde sindirimle ilgili de sıkıntılar çıkabiliyor. Yapılan çalışmalara göre uyku bozuklukları ülser, reflü, karında şişlik, gaz, obezite, karaciğer yağlanması ile ilişkilidir. Bunlar işte kanıtlanmış çalışmalardan elde edilen sonuçlar. Şimdi kendi uyku düzenimden bahsetmek istiyorum. Ben işte çocuk olduktan sonra uyku düzeni bambaşka bir şeye evriliyor. <laughs> Anne olanlar beni anlar. Ben bazen oğlum işte 8.30 gibi falan uyuyor. Onunla uyuyakalıyordum daha önce. O kadar yorgun olduğum zamanlarda. İşte ancak sabah uyanıyordum. <laughs> Ama şimdi ise yani bir Leslie sorumluluğu olduğu için <laughs> 11.30, 12 hatta 12.30'dan önce uyumam çok da mümkün olmuyor. Eğer çok şanslıysam o gün bütün işlerimi erkenden bitirebilmişsem ve Leslie'yi de birazcık erkene çekip yapabilmişsem işte 10.30, 11 falan oluyor uyumam. 10.30, 11'i buluyor. İşte 10.30, 11'i de uyuduktan sonra da zaten 6, 6.30 gibi uyanıyorum. Ve bu uyku bana çok yeterli geliyor. Şimdi ben 10.30-11'de uyuyup saat 6-6.30'da uyandığımda çok zinde, çok dinç ve uykumu yeterli şekilde aldığımı hissederek uyanıyorum. Ama onun dışında işte 1'de, 1.30'da falan uyursam 6.30'da uyanmam çok zorlaşıyor. Gözlerim açılmıyor. İşte koşuyorum kahve ama o bile etki etmiyor. Bir kahve, iki kahve. <laughs> Çok bir de mutsuz oluyorum ben ya. Çok mutsuz oluyorum. Bir de şöyle bir şey de var. Yani tamam bu bilgiler iyi güzel. Peki anneler ne yapacak? Yeni doğum yapmış anneler ne yapsın? Yeni doğum yapmış anneler sabredecek. Çünkü ben de bu yollardan geçtim ve tecrübelerime dayanarak söylüyorum ki o zamanlar yapacak bir şey yok. Yardımcınız varsa anneniz, babanız vesaire yani bebeği alıp birazcık onunla ilgilenirken sizin uyuyabileceğiniz bir sistem oluşursa tabii ki çok güzel. Onun dışında zor. Ama yavaş yavaş işte bebek tüm gece uyumaya başladıktan sonra siz de rahat bir uykuya geçiş yapabiliyorsunuz. Özellikle 2-2,5 yaştan sonra, yani ben 1,5 yaştan sonra rahat uykuya <laughs> başladım. Ama geliyor yani o günler. Yeni doğum yapmış annelerin hep bu isyandır. Çünkü ben de o zamanlar hiç bitmeyecek ve bir daha asla işte kesintisiz en azından bir 6 saat uyuyamayacağım zannediyordum ama uyuyorsunuz. Merak etmeyin. Bir de şöyle bir şey var. Ben uyuyamadığım gecenin, mesela uyuyamadığım bir gece oluyor. Diğer günün sabahına böyle Hem kötü uyanıyorum hem de gün boyunca böyle midem bulanıyor, tansiyonum düşüyor falan. Demek ki işte bunlar da bu dengesini sağlayamadığı hormonla ilgiliymiş. İşte açlık, tokluk hormonuyla biraz önce anlattıklarım da ilgiliymiş. Neyse, o zaman yeterli uykuyu uyuyalım. Yani uyku gerekmiyor bana, işte ben 24 saatin işte atıyorum işte çok büyük bir kısmını verimli şekilde kullanmak istiyorum falan demeyin. Yaşlanırsınız. İzin verin hücreler yenilensin, izin verin. Bizim için vücudumuz çalışsın. Kendisi için de öyle. Onların da yenilenmeye ihtiyacı olduğunu unutmayın. Evet. Neyse, sabah ben uyandım. Bir saat bekledim bu sefer. İnanabiliyor musunuz? Ama hala limonlu kahveyi denemedim. Neyse, kahvemi içtim falan filan. Sonra saat 10 gibi kahvaltımı ettim ve ancak bu videoyu sonra çekebildim. Ama siz birazdan kahvaltımı izliyor olacaksınız. O zaman birinci öğünde görüşürüz. Aa, bu arada bir dakika, bir dakika, bir dakika, gitmeyin. Yorumlarda buluşalım. Bir de videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Aslında bunlar videonun sonunda söyleniyor ya. Olsun, benim şimdi aklıma geldi. Şimdi söyleyeyim. Mesela şimdi videoyu izliyorsanız beğenin. Ne olacak ki? <laughs> Çünkü siz beğendikçe, siz kanalıma abone oldukça ben daha motive oluyorum. Sizinle daha çok video paylaşmak istiyorum. Beni de motive edin. Birbirimizi motive edelim diyette. Unutmayın. Motive ediyoruz, gaza getiriyoruz, kaçamak yapmıyoruz, Leslie'leri yapmayı unutmuyoruz. Bu arada bir dakika, başka bir şey daha <laughs> aklıma geldi. Dün akşam Leslie yaptıktan sonra ben yine inanılmaz yoruldum. Çok yoruldum. Niye bu kadar yoruluyorum bilmiyorum. Sanırım çok geçe kaldığı için, yani bayağı geç bir saatte bitti bir de. Ama sonrasında gerçekten çok iyi uyudum ve sabah da iyi uyandım. Yani hani çok yorgun uyuyunca spordan sonra sabah iyi uyanamaz diye düşünüyor insan ama bende tam tersi oluyor. Hem daha kaliteli bir uyku uyumuş oldum bütün gece boyunca. Çok <laughs> yorgun olduğum için herhalde. Hem de işte spordan sonra iyi geldi yani. İyi geldi. Vücudum gerçekten bu hafta bu sporu istiyordu. Siz de sporları yapmayı ihmal etmeyin. 45 dakika 1 saat arası. Leslie çok da yormuyor yani. Hem de gerçekten inanılmaz bir incelme sağlıyor. Bunu tecrübe ettiğimde söylüyorum. O zaman birinci öğünde görüşürüz. Herkese birinci öğünden merhaba. Kahvaltıda bugün ne yiyorum? Hemen bir bakalım. 2 vasa ve 2 yemek kaşığı lor peyniri yiyorum. Öyle. 2 yemek kaşığı lor peyniri yerine başka 2 dilim bir peynir de tercih edebilirdim. Ama ben gerçekten lor peynirini çok seviyorum. Üzerine sürülebilir olması da güzel. Böyle bu şekilde tüketiyorum. O zaman afiyet olsun.
Evet, ikinci öğünden herkese merhaba. Bugün ne yiyorum bir bakalım. 7-8 kaşık sebze yemeğim var. Dünden kalan bir sebze yemeği benimki. Üzerine sumak serptim. Ben bu sumağa bayılıyorum ya. Böyle bir hafif ekşilik veriyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Çok azıcık da limon sıktım üstüne. Ve az yağlı bir salatamız da var. O zaman afiyet olsun. Herkese üçüncü öğünden merhaba. Bugün yine bir bardak kefirim ve bir avuç çiğ olmak şartıyla kuru yemişim var. O zaman afiyet olsun. Akşam öğününden herkese merhaba. Evet, ne yiyorum hemen bir bakalım. 5 adet köftem var. Toplamda 200 gram. Ve yanında da kabağım var. Allah harika görünüyor. Kabağın üstüne sanırım birazcık baharat serpeceğim. O şekilde tüketeceğim. O zaman afiyet olsun.